O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Size muazzam denize 400 metre mesafede çok güzel yabancıdan full eşyalı 3+1 tamamen açık deniz manzaralı. Öyle tepelere, dağlara çıkmadan yürüme mesafesinde denize 400 metre mesafedeyiz arkadaşlar. Ana yola 200 metre, hemen karşısına geçiyorsunuz. Köylü pazarı. Bugün zaten köylü pazarı günü. Harika bir gündü gerçekten ve drone görüntüleri sahilden de aldım. Pazarda ufak bir tur da attım. Onu da ilk girişteki reklama da koyarım. Ama sahili bir görün. Gerçekten kıskandım. İnsanlar denize giriyor. Yazlık bir yerde de çalışmak gerçekten aslında yani ne bileyim enteresanmış. Şu denize gerçekten giremiyoruz. Vaktimiz de olmuyor. Sizlere hizmet vermek ama bizi mutlu ediyor. Son 3 senem, 3 sene sonra artık bırakacağım. Ben de sizin gibi eğleneceğim, emekli olacağım. Gerçekten sizler şanslısınız. Yazlıkları olanlar buranın keyfini çok güzel çıkartıyorlar. Sizlere imrenmiyor değilim. Evet, konumuza geçelim hadi. Konum dediğim gibi müthiş. Şu yoldan hemen aşağıya iniyorsunuz arkadaşlar. Direkt 150 metre sonra ana yoldasınız. Soldan sahile iniyorsunuz. Drone görüntülerini göreceksiniz. Hemen karşısı köylü pazarı ve dolmuş geçiş güzergahı, otobüs geçiş güzergahı. Evet, Pepe Pepe. Bunu da güzel söyledim valla. Ben seyrederken Figen çok gülüyor bunlara. Şurada güzel bir barbekü alanımız var arkadaşlar. Site böyle çok güzel. Peyzajı harika. 1280 metrekare arsa içinde 3 bloktan oluşuyor. 3 ayrı parsel birleştirilmiş. Böyle harika bir site yapmışlar. Güzel butik bir site arkadaşlar. Çok güzel yarı olimpik bir havuzumuz var. 1 Haziran'da açılacak. Aidatlarımız 10.000 TL, aylık 830 liraya geliyor ki gayet iyiymiş. Hemen arkamız 6,5 milyon metrekare Kızılçam Ormanları sit alanı arkadaşlar. Kesinlikle artık oralarda bir şey olmayacak. Sadece şurada şanslı bir abimiz güzel bir acayip devasa bir yer yapmış. Onun da arsası da çok büyük, evet. Şuradaki havuzun yuvarlak bölümü ne derseniz orası böyle hidroforlu, masajlı, böyle hani jacuzzi gibi bir şey arkadaşlar. Evimiz bu blokta, hemen üst katta. Çok güzel şaşırtmalı balkonlar.
Odalar birbirini görmüyor. Biri böyle bakıyor, biri şöyle bakıyor. Acayip bir dizayn, çok iyi. Karı koca burayı yapan arkadaşlar, birisi iç mimar, birisi dış mimardı. Böyle bu projeden 3 tane yaptılar. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Eksik olan bir yer var mı Ender abi atladığım? Yok değil mi? Tamam, atlamam ben ya. Zaten bana da fazla soru gelmiyor. Çok şükür her şeyde güzel anlatıyoruz. Fiyatı da söylersen diyeceksin. Bak hani atladık. Gel gel. Gel hele gel. <laughs> Gel bakayım sen şöyle. Evet. Ana giriş kapımız burada. Evimiz arkadaşlar 140 bin euro. 140 bin Afyon dinarı. Yabancıdan bakın böyle ne diyor? Home sweet home falan. Tatlı evim, güzel evim. Evet. Buyur gel abi. Şöyle güzel bir antre girişimiz var. Kapıyı sen kapatabilirsin. Yavaşça şöyle gözlüğümüzü de çıkartalım. Evet. Şurada bir tane ufak bir duş var. Ondan sonra küçük bir lavabomuz ve tuvaletimiz var. Duş musluğumuz orada. Ama geçen gün bir abimize daha burayı göstermiştik. Erkan Bey dedi burayı dedi büyütebilir miyiz? Gel abi gösterelim hemen. O duvarı sadece burası taşıyıcı kolon. Sadece orayı buraya kadar uzatıp bir duvar örülüp fayans devam edilecek. O banyoyu isterseniz buraya kadar büyütebilirsiniz. Çünkü burada güzel bir yatak odası alanımız var. Evet abi. 3 kapılı bir gardırobumuz burada mevcut. Yer değiştirelim senle. Ondan sonra bir de buradan al. Beko LG'nin kliması var. Mobilyalar hep Ikea. Şuradan da harika bir deniz manzarası zaten buradan bir başlıyor. Hele yukarıda salonda, balkonunuzda inanılmaz bir deniz manzarası var. Akşam gün batımının tadını doya doya çıkaracağınız bir yer arkadaşlar. Ben bu evi çok seviyorum. Gerçekten favori evlerimden bir tanesi. Geçen gün bir ev tanıttık. Hissediyorum yani diyorum ve dediğimde oluyor. Çünkü ben beğenerek böyle heyecanla anlatıyorsam hemen satılıyor diyorum ki anında da satıldı. 24 saat sürmedi bile. Aşur abime ve eşine hayırlı uğurlu olsun. Gel abi gel. Şuradan şöyle bir güzel şu bu yatak odamızı gir. Bu arada bütün yatak odalarımızın hepsi normal standartlar çift kişiliklerin daha da üstünde. Burası arkadaşlar 13,5-14 metrekare güzel yüksek tavan harika bir yatak odası. Şurada ormana bakan güzel bir balkonumuz var. Gene mobilyalarımız hep böyle Ikea'dan. Burada da harika bir boy aynası var. Burada da gene aynı aşağıdaki gardırop, aynı yatak mobilyalar. Evet. Bir girmişler, hepsini aynı almışlar. Evet, burada aynı. Burası da aynı büyüklükte. Orman tarafına bakıyor. Çok güzel bir yatak odası arkadaşlar. Buranın da böyle kendine ait gene güzel bir balkonu var. Ormana bakıyor. Vallahi mis gibi.
Oksijenden artık böyle başınız döne döne yatarsınız vallahi. <laughs> Buraya gelenler gerçekten acayip uyuyorlar. Öyle böyle değil. İlk 3-4 gün uyumaktan artık böyle kendinizden geçeceksiniz. Emin olun, oksijen çarpıyor. Şu kapının arkasında bir sepet vardı, onu almayı unuttuk. Kusura bakmayın. O ona dayanıyor. Aslında dar değil. Gir abi. Güzel böyle geniş bir duş var orada. Duşakabinimiz var. Klozetimiz, Hilton lavabomuz, her şey mevcut. Gayet ideal. Evet, bu evin en güzel yeri. Şurada çok şık bir, içeride yemek yemek isterseniz güzel bir masa sandalye takımımız var. Açık mutfak, salon. Tam bir yazlık arkadaşlar. Hani böyle yaz kış yaşamak isterseniz mutfağa belki bir ada ilave edebilirsiniz ama şöyle çok ideal. Ekstradan şuraya bir tane bir dolap daha almışlar. Buraya da işte kaptı, kacaktı falan filan Inter Milan. Bu da benim ağzıma iyi takıldı son günlerde. Oo, bayağı her şeyiniz var vallahi. Peçeteniz, o bu. Burada neler var? Tost makinenizdi, salatalık tabaklar, borcamlar. Her şey mevcut. Bir L tipi güzel bir koltuk takımımız var. Televizyon ünitemiz hemen buraya konumlandırılmış. Su sebilinize kadar her şey mevcut. Ama işte en güzel yer, şimdi çamaşır makinesi nerede diyorlar. Geçen gün biz de aramıştık nerede diye. Buldum ama sonunda. Evet. Vallahi çok harika bir balkonumuz var. Burada 6 kişilik rattan masa sandalye takımımız mevcut. Şurada çok güzel şöyle bir gölge alanımız var. Bunu açıyorsunuz. Buraya kadar kapanıyor. Uydu internetine kadar takılı arkadaşlar. Çamaşır makinem de hemen şuraya şöyle konumlandırılmış. Ev sahibim Norveçli. Onlar da tabii Euro'da oldukları için artık böyle Euro ile hareket ediyorlar. Şimdi hemen şurası zaten direkt Salıköylü pazarıydı. Biraz önce toplandı. Çok güzel. Ayağınızın altında. Şu yoldan zaten aşağı yürümeniz öyle dev gibi bir rampa değil. O tepelerdeki evleri bir iyi tanıyorsunuz. Oralar çok dik. Burası öyle değil. Akbük merkezinde tam içinde konum muazzam. Burada bir tane daha ev var arkadaşlar. Hemen belki girişte görmüşsünüzdür. Giriş kat dubleks, o şu alttakilerden, ters dublekslerden arkadaşlar. 5 milyon 250 bin diyormuş. Komşu söyledi. Ben bilmiyorum. Bize gelmedi. Ama burası 140 bin euro, yani 5 250'nin bayağı bir altında. 250-300 bin lira daha altı. Evet, şu manzaraya bir bakar mısınız? Hiçbir şekilde önünüz asla kapanmayacak arkadaşlar. Sol tarafımız zaten Akbük Koy Akbük Halk Plajı, Soğuk Su denilen bölge. Oradan itibaren bir başlıyor. Nereden baksanız şu camiyi görüyorsunuz ileride. Oraları falan yürüyerek gidebiliyorsunuz. Git gel 8-9 kilometrelik bir yürüyüş parkuru, sahil şeridi var. Muazzam. Hemen arkamız zaten tamamen orman. Milas, işte Bodrum Havalimanı'na buradan gidiyorsunuz. 40 dakika bir mesafe. Altınkum, Didim buradan 20 dakika mesafede arkadaşlar. Söke 40 dakika, İzmir Havalimanı 1 saat 20 dakika mesafede. Evet, konum muazzam. Akbük'ün en güzel dubleks dairelerinden bir tanesi. Geçen günde söyledim. Vallahi hani bütçeniz yetmiyorsa hayalinizdeki eve böyle bir yerde gördüm mü kaçırmayın, bir yerden başlayın arkadaşlar. Yarın bir gün biraz daha biriktirirsiniz. Erkan burayı sat ya da takas yaparız. Üstüne koyarız. Bir villa alırız. Bahçeli mahçeli. Hiç olmazsa bir yerden başlayınca arkadaşlar ipin ucunu kaçırmıyorsunuz. Evet, herkese selamlar, saygılar. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.